İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü ürünümüz Rutus ATREX. Ürünümüz iki başlıklı arkadaşlar. Şöyle yakından temizliğini göstereyim. Sıfır ayarında. Çok az kullanılmış. Şu an jelatinleri dahi üzerindedir ürünün. 28 santimlik siyah başlık. Ürünün yanında bir de beyaz başlık bulunmaktadır. Ürünümüzün beyaz başlığı bu şekilde. Az kullanılmış ve garantisi devam eden üründür. Bluetooth kulaklığı, Rutus'un orijinal kulaklığı mevcuttur. Ürünümüzün arka kasa koruma kılıfı, ekran koruma kılıfı tertemizdir. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde set halinde 35.500 TL'dir. İsteyen olursa başlık seçimi yapabilir. Başlıkları da ayrıyetten verebilirim. İsteyen böyle alır, isteyen ayrı ayrı alır. İsteyen de tek başlık alır. Diğer başlık bizde kalabilir. Ona göre de fiyat düşeriz. Dediğim gibi ürünümüz sıfır ayarındadır. Buradaki numaradan ulaşıp bana sipariş verebilirsiniz. Daha farklı marka modeli isteyen arkadaşlarımız olursa da birçok marka modelin ikinci eli ve sıfır elimizde bulunuyor. Mümkün mertebede sizlere en iyi şekilde yardımcı oluruz. Türkiye'nin her yerine kapatılma kolaylığıyla gönderim sağlıyoruz. Ürünümüz 3 aylıktır. Ürünümüzün garantisi devam etmektedir. Beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için sizlere teşekkür ederim.